Hop! Aslanım benim be! Selam. Değil mi? Biz iyiyiz. Telefon çalıyor. Vallahi hanım ne yaptın, balığı yakaladım diye durur. Arkadaşlar vallahi balık yakalayamasak yandık yandık. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Çok şükür biz iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Uzun zamandır 5 aydır video atamıyorum. Bunu sizler de biliyorsunuz. Gerek Instagram'dan gerek Facebook sayfamdaki mesaj kutuma o kadar çok sizlerden mesaj geldi ki mesaj atan arkadaşlara öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hepsi merak etmişler işte video niye atmıyorsun falan filan. Mesaj atanlara zaten Instagram'dan cevabı yazmıştım. Dolayısıyla bende de bir vertigo rahatsızlığı oluştu. Vertigodan dolayı sıcakta fazla duramıyordum. Video çekmek de uzun sürdüğü için balığa gelsem de video çekmeden balıklarımı yakalayıp eve gidiyordum hemen. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Hemen videoya geçiyorum arkadaşlar. Önünüzdeki butonlardan sizlerden ricam kanalıma abone olup beğenip yorum yapıp paylaşırsanız beni çok memnun edersiniz. Haydi o zaman balık avına geçiyoruz. Bize rastgele. Haydi bakalım. Avımıza başlayalım. Köpük yok ama idare edeceğiz. Balıkları önce şöyle topluyoruz arkadaşlar bisküviyle. Bu balığı yakalarken kendimizi göstermeyeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Ufak balık çok ya. Oy hadi be.
Köpüğün gelmesini bekliyoruz. Şimdi bak şöyle köpük geldiğinde hemen arkasına atıyoruz arkadaşlar. Hop! Aslanım benim be! <laughs> İşte bu. <laughs> Maşallah deyin arkadaşlar. Evet, ilk balığımızı yakaladık. Şöyle size de göstereyim. Evet, işeme. <laughs> Hadi bize rastgele. Haydi oğlum. Bu da girsin posta kutusuna. Arkadaşlar Alanya'da Aralık'ta gördüğünüz gibi resmen bir yaz ayı var. Selamlar, selamlar. Gördüğünüz gibi Alanya'da hava çok sıcak. Salih abi! Aralık bitiyor, 2022 bitiyor ve denizin güzelliği böyle bir şey arkadaşlar. Çok sıcak. Sabah ceket giymiştim. Şimdi ceketimi çıkaracağım. Vallahi yanıyoruz Fuat abi. Rabbim böylesi memleketi herkese nasip etsin. Gerçekten havamız, suyumuz, denizimiz çok güzel. Anlatmaya gerek yok. Ceketi çıkarıyoruz görüyorsunuz. Ama balık bakacağız. Sabah alan hanım aradı. Ahmet dedi akşama dedi yemek yaptığım yok dedi. Balıklar sende. Arkadaşlar vallahi balık yakalayamasak yandık yandık. Akşama şöyle bir pişirimlik balığı yakalayabilirsek ne mutlu bize. Habire ağzına atıyoruz ama boş dönüyor yine geriye. Ulan siz gelin abiler ezgesin. Tövbeler olsun. Hadi şunları abi. Tüh. Arkadaş. Mübarek. Futbol maçı gibi ya. Gole giden oyuncu gibi, top gibi. Son anda pas alıp top taca çıkıyor. O hesap. Tam böyle alacakken heyecanlandırıyor beni de. Ama maalesef yok. Haydi bakalım. Hadi bu sefer gol olsun. Bak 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 gene. Hı. Hı. Oyuncuları hep değiştireceğim diyorum hani. Diyorum beni mahvettiler. Al.
Ay Allah. Ulan var ya, küçük balıktan bildiğim var ya, büyük balıklara sıra kaldığı yok ya. Ulan davransanız da ana. Oy. Püh. Bunlar ettiler yemi bildiğin. Gel ulan sen. Namussuzlar. Ağzına düştü boğazına. Hadi oğlum devirin. Deviriverin, deviriverin. Deviriverin hadi. Telefon çalıyor. Vallahi hanım ne yaptın, balığı yakaladım deyip durur. Akşama aç mı kalacağız, ne yapacağız deyip durur. Ha. Kesin hanım arıyor şimdi beni var ya. Alın bakalım. Yok maçalar yok. Oy. Neymiş bunlar he? Alın bakalım. Kolum uyuştu bildiğin. Ha, ulu ulu. Oha. Oo, ölmeyi unutmuş bu ölmeyi. Oğlum var ya. Akşama var ya. Beni mahcup etmeyin, beni mahcup etmeyin. Oh. Anam. Bildiğin ölmeyi unutmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sen de gel şuraya. Hemen hemen bir telefonla aramam lazım. Akşama yemek yapma diyelim. Bir pişirim çıkarsa oldu Allah'ın izniyle. Ne yapıyorsun hayatım? Akşama tamam yemek yapma sen, yapma. Yiyecek kadar balığı tuttuk büyük köpek. Saymadım ya. Sayarsam uğuru kaçar şimdi. Emme balıklar bildiğin uyanıklaşmış var ya, bildiğin gibi diye. Bizim dumanı gitmiş bunlar. Öf hem nasıl. İyi neyse hadi görüşürüz bakalım, ben balıktayım. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar. Bugün çok balığı dolduramasak da şuna bak ya. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız, paylaşırsanız beni çok memnun edersiniz. Haydi bakalım bize rastgele.
Hop, aslanım benim. O aslanım benim. Oğlum dur. Oğlum. Ay koçum ya. Ulan. Au. Abi yine ağzı da hazırmış çıkmaya zaten. Hadi bakalım posta kutusuna bu da girsin. Oh. Vallahi arkadaşlar bir şey diyeyim size. Vallahi. Akşama var ya. Yemek yaptırmadan kurtulduk. Eğer var ya balıksız dönseydik yemeği herhalde kendimiz yapacaktık. Yapacak bir şey yok. Hayat müşterek. Akşama azıcık fazla yakalarsak belki komşulara da çağırırız, biliyor musun? Video kapalıyken böyle bir şey olamaz.
Daha dur sen, daha yeni başlıyor. Devam et.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bildiğin tava sapı derler buna, tava sapı. <laughs> Olaya bak. Evet arkadaşlar. <laughs> Durum bu. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Balıkta veyahut da herhangi bir hobide kalın. Allah'a emanet olun. Alanya'dan kocaman selamlar. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Haydi Allah'a ısmarladık.